63. Sorudayız. Many people who have recovered from COVID-19 have reported feeling not like themselves. Covid-19'dan kurtulan pek çok kişi kendilerini çok kendileri gibi hissetmediğini söylemiş. Experiencing short-term memory loss, kısa hafıza kaybı yaşayanlar, beyin bulanıklığı yaşayanlar veya konsantrasyon eksikliği yaşayanlar olmuş. That's interesting. And what do scientific data tell us about that? Bilimsel bulgular bununla ilgili ne söylüyor? Doktor diyor ki evidence tells us that there may be such feelings because COVID-19 is neuroinvasive. Yani nöronlara girdiği için COVID-19 virüsü bu durumlar olabilir. I mean, the virus itself can invade the brain and nearby nerves. Yani virüsün kendisi beyne sirayet edip civardaki nerve'lere yani nöronlara veya sinirlere girebilir. Sonra journalist bir şey soruyor ve doktor diyor ki easy, something as simple as loss of smell, which is a symptom of COVID-19, indicates a neuroinvasion because the nerves that are responsible for smell are in direct connection with brain. Kolay diyor. Koku duyusu gibi bir şey, COVID-19'un bir belirtisi olan koku duyusu kaybı gösteriyor ki virüsün nöronlara girdiğini, çünkü sinirler, kokudan sorumlu olan sinirler beyinle direkt bağlantı içindedir. Buna göre baktığımızda Adana seçeneği. That's interesting. Is there a way for ordinary people to understand that? Yani sıradan insanlar bunu anlayabilir mi? Hayır. Bursa seçeneği. Can you elaborate on? Yani bunu daha detaylı anlatır mısınız? How the coronavirus enters the brain cells. Beyin hücrelerine nasıl girdiğini detaylı bir şekilde anlatır mısınız diyor. Ama doktor burada bunu anlatmıyor. Ceyhan seçeneği. Yes, that was the case in my experience as well. I suffered great pain. Bende de aynısı oldu. Ben çok acı çektim diyor. İlgisiz kalıyor arkadaşlar. Denizli seçeneği. That sounds creepy. Yani bu biraz ürkütücü görünüyor. But how can we be sure of that? Ama bundan nasıl emin olabiliriz? Doğru cevap bu seçenek. Kolay. Çünkü koku duyusu beyinle direkt bağlantılı olduğu için virüslerin nöronlara girdiğini anlayabiliriz. Edirne seçeneği. It's not the brain fog. Beyin sisi değil that matters. Önemli olan for most people. Pek çok kişi için. It is the fatigue that matters. Asıl problem olan yorgunluk diyor. Ama konuşma buradan akmadığı için bu seçenek eleniyor arkadaşlar. 67. Sorudayız. Marta ve Roxana konuşuyor. Marta diyor ki while it might be hard to imagine now. Şimdi hayal etmek zor olsa da in the future many people in the United Kingdom and some other European cities. İngiltere ve diğer bazı Avrupa şehirlerindeki insanlar will suffer from shortages of houses. Konut eksikliği yaşayacaklar.
Daha sonra Roxana konuşuyor ve sonra Marta diyor ki "And let me guess, I think it's about whether or not cities will offer enough jobs to accommodate people." Bence bu insanların var olan kişilere yetecek iş imkanları sunup sunmaması ile ilgili olacak diyor. Daha sonra Roxana diyor ki no, not that. It has to be with the climate. İklimle ilgili olmalı. İklimle ilgili. As the climate warms, the demand for cooling will increase. Havalar ısındı, yani iklim ısındıkça serinlemeye olan ihtiyaç artacak. And people in low income families are likely to be more negatively affected. Düşük gelirli aileler bundan daha negatif etkilenecekler, daha zengin olanlardan. Buna göre isterseniz seçeneklere bakalım. Adana seçeneği, that's one issue but there is another important element to consider. Evet, bu sorunlardan bir tanesi ama göz önünde bulundurması gereken veya üzerinde düşünülmesi gereken another important element, başka bir konu daha var. Bu doğru cevap. Sonra Marta diyor ki let me guess. Dur ben tahmin edeyim. Bu da şununla ilgili. Diğer seçenekleri incelersek, do you think that is valid for big cities only or smaller ones are also at risk? Bu sadece büyük şehirlerle mi ilgili yoksa küçükler de risk altında mı? Konuşmanın geri kalan kısmı bu fikirden akmıyor. Ceyhan seçeneği, why do you say so? Neden böyle diyorsun? I hope with effective planning it's not that difficult. Etkili planlamayla o kadar da zor değil diyor. I have the same observation. Ben de aynı gözlemde bulundum. And my point is that lifestyles is the main reason for this. Yaşam tarzları bunun temel sorunudur. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Edirne seçeneği, this could cause health problems including muscle cramps. Ya bu bazı sağlık sorunlarına sebep olabilir diyor. Bu seçenek de ilgisiz. Buna göre Adana seçeneği doğru cevap. 65. Sorudayız. And here's a documentary about chameleons. As you can see, they come in many colors, such as pink, blue, orange, red, yellow, green and turquoise. Şeylerle ilgili bir belgesel. Bukalemunlarla ilgili. Gördüğün gibi pek çok renkleri var. Oliver diyor ki yes, they are very interesting. Çok ilginç hayvanlar and they change their colors according to the texture of the ground. Yerin, yani renk değiştirmenin yanı sıra yerin şeklini de alıyorlar. On what they are standing veya üzerinde durdukları şeyin. Actually, this is not true. They change color to reflect their moods or send social signals to other chameleons. Aslında bu doğru değil. Onlar ruh hallerini ve diğer ruh hallerini göstermek ve diğer bukalemunlara mesaj göndermek için renk değiştirirlermiş. Sonra boşluk var. Sonra George diyor ki for example, darker colors tend to mean a chameleon is angry. Koyu olursa rengi kızgın olduğunu gösteriyormuş. Bakalım.
Adana seçeneği, that sounds weird. Tuhaf. Bu tuhaf geliyor kulağa. I have never wondered how they change their colors. Yani nasıl renk değiştirdiklerini hiç ben merak etmedim diyor. Other than that, I think their color is affected by the temperature. What do you think? Yani bunun dışında sıcaklıktan da etkileniyor galiba diyor. Hayır. Ceyhan, sure. But there are about 160 different species of chameleons and they can live, yani 160'tan 160 civarı türü var. Bunlar çöllerde ve yağmur ormanlarında yaşayabiliyorlarmış arkadaşlar. Doğru seçenek değil. Denizli seçeneği. Oh, really? I didn't know that. So what messages can they convey? Evet, açıkça bu seçenek doğru cevap. Ben bunu bilmiyordum. Ne tür mesajlar iletiyorlar? Sonra da George diyor ki işte siyah renkler kızgın olduğunu, açık renklerde karşı cinsi etkilemek için kullandıklarını söylüyor. Edirne seçeneği, that may be true but they are also found in Africa. Bu doğru olabilir ama onlar aynı zamanda Afrika'da, Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da da var. Yine ilgisiz bir seçenek. 66. Soruyla beraberiz. Elia ve Henry konuşuyor. Elia diyor ki I'm not an expert in finance, but from what I read I can say that the direct contribution of banks to poverty can be traced through savings and credits. Ya ben bankacı değilim ama okuduklarımdan şunu söyleyebilirim. Bankaların yoksulluğa direkt olarak katkısı birikimlerden ve kredilerden anlaşılabilir. Henry de diyor ki banks contributing to the elimination of poverty. Bankalar yoksulluğun ortadan kaldırılmasını mı sağlıyor? That sounds really highly unlikely. Bu çok olası görünmüyor. I cannot bring myself to believe that banks can do that. Bankaların bunu yapabileceğine kendimi inandıramıyorum. Elia sonra bir şey söylüyor. Sonra Henry diyor ki what are they? I'm really curious about that. Bunlar ne peki? Ben gerçekten merak ettim. Daha sonra Elia diyor ki first, poor people's savings in the bank could be used as a way to accumulate funds independently, and second, the savings can be used as a supporting tool to deal with uncertain consumption and significant urgent needs. Yani bankada yoksul insanların birikimleri şöyle şöyle kullanılabilir. Özetle diyor arkadaşlar. İsterseniz bu bilgiye göre seçeneklere bakalım. Adana seçeneği, why not? Wouldn't you agree that poverty is a huge problem? Konu odağımız poverty'nin çok büyük bir problem olması değil. Bursa seçeneği. I agree with you, but there are two reasons why savings directly affect poverty. Evet, sana katılıyorum ama birikimlerin yoksullukla direkt bağlantılı olduğunu gösteren iki sebep var.
Doğru cevap arkadaşlar. Bakın, first olarak bunu söylüyor. Second olarak da diğer sebebi anlatıyor. Ceyhan seçeneği: I believe that to get rid of poverty a more comprehensive approach is needed. Yoksulluktan kurtulmak için daha kapsamlı bir yaklaşım gerekiyor diyor. Denizli seçeneği: Why do you think so? You can increase your savings this way. Niye öyle düşünüyorsun ki, bu yolla yatırımlarını ya birikimlerini arttırabilirsin diyor. Edirne seçeneği: I have tried this method. Bir metottan bahsedilmiyor bir önceki kısımda arkadaşlar. Buna göre Bursa seçeneği doğru cevap. 67. Soruya Melissa ve Lydia konuşuyor. Melissa diyor ki "Yesterday we went to the new supermarket that was opened here last week. It has a lot of cheese types." Çok fazla peynir çeşidi var. Oh really? I love cheese. Have you bought any? Aldın mı? Melissa diyor ki "Yes, but only for myself because Eric hates cheese." Lydia diyor ki "Hates cheese? Why? Why would one hate cheese?" Yani insan peynirden niye nefret eder ki? Melissa sözünü söylüyor. Daha sonra Lydia diyor ki "Ah, that's interesting. I have never heard of that." Ha, ben hiç duymadım. I thought every person likes cheese. Bakalım. There are two types of people in this world. Those who would love cheese and those who don't. Ya dünyada iki tür insan vardır. Peyniri sevenler ve sevmeyenler. Çok ilgili gözükmüyor. Bursa seçeneği. I understand this, but he's supposed to eat a variety of food to be healthy. İlgisiz bir seçenek. Ceyhan seçeneği. It's clear he has a different taste and highly picky in terms of food. İlgisiz bir seçenek arkadaşlar. Denizli seçeneği. That's quite normal. My cousin, for example, hates sugary drinks. Bu da biraz ilgisiz. Edirne seçeneği. Not only cheese, there are some other things that he doesn't eat. Yani olası gibi gözüküyor ama boşluktan sonraki kısım şunu söylüyor arkadaşlar. Bakın, biraz daha dikkatli baktığımızda. Ah, that's interesting. I have never heard of that. I thought everybody likes cheese. Şurası biraz yol gösterici oldu. Bizi Adana seçeneğine götürüyor. There are two types of people in this world. Those who would love cheese and those who don't. Peyniri seven ve sevmeyen iki tür insan vardır. Sonra Lydia diyor ki bu ilginç, ben böyle hiç bunu duymamıştım. Ben herkesin peyniri sevdiğini düşünüyordum diyor. Buna göre Adana seçeneği doğru cevap.